Arkadaşlar merhaba, 16 Şubat 2021 Philadelphia, Amerika Birleşik Devletleri altılı ganyan yedili plase akşam yarışları arkadaşlar. Bir anda koydu bunu TJK yayına, yani programa koydu daha doğrusu. Otomatikman biz de şimdi geç de olsa bir çalışma yaptık. Bunu sizle paylaşmamız lazım tabii. Bilemiyorum. Boşlukta bırakmak istemiyoruz üyelerimizi. Bir şekilde değerlendirmek istiyoruz. Çünkü Amerika hakim olduğumuz yer olduğu için biraz ben erken geldim eve de ve hemen bu işin admini biz olduğumuz için bize bıraktılar bunu. Otomatikman tabii bir kontrol ettik ve gerekli çalışmaları yaptık. İşin özünü yani çıkarttık, hiç merak etmeyin. Sıkıntılı bir program tabii var. Hemen yedili plaseyle başlayalım. Yani çok rahat olmayan bir program getirmişler. Evet, birinci koşu, birinci plasenin birinci ayağı, yani plase ayağı olmuş oluyor. Hemen başlayalım. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada iki tane safkan önerebiliriz size. 6 numaralı Miss Culo, bu John Bisno'nun bindiği. Ve 2 numaralı Borderline Genius, Frankie Pennington'ın bindiği. İlk koşusunda hayatının birinci gelmiş zaten. Bir de bu Loreano diye bir bayan var bunların koştuğu, yegane bir bayan. Başka da ben bayan pek hatırlamıyorum. Bu da bu Philadelphia'da koşuyor bu bayan. Loreano diye. Bu Loreano da yazabilirsiniz. Yani burayı yedili plasiyi önemseyenler burayı 2, 6, 2 ve 7 şeklinde geçmeli arkadaşlar. 6, 2, 7 şeklinde. Yani ekürler de belki girer devreye ama yani sonuçta küçük kupon yapmak isteyenler 6 ve 2'yi ilk aşamada değerlendirebilirler. Evet. Altılı ganyan ilk ayağına geçelim arkadaşlar. Bizi burada zorlayacak olan koşulardan bir tanesi bu. Evet, ilk atımız burada maiden bir koşu bu. 1670. Hepsi normal kumda çıkıyor biliyorsunuz Philadelphia'da. Bu maiden koşuda şöyle söyleyeyim. İlk at 3 numaralı Cole Fitzroy Angel Rodriguez'te. Şimdi zaten burada çok ilginç söyleyeyim. Biz bunu gündüz yaptığımız için ilk kez AGF oranlarını görerek yapıyoruz bu arada. Bu da bir ilk oldu bizim için. Ama bunda kesinlikle bizi bağlamaz bunlar. Göreceksiniz zaten bağlamadığını tahminlerimizde. Şimdi bu Cole Fitzroy Angel Rodriguez'le güzel böyle işler yapmış gördüğünüz gibi. İşte dördüncülük, ikincilik yapmış. İlk atımız o. Yani alternatif banko dahi yapılabilecek bir safkan bu. Ama 3 tane daha safkan var. 4 numaralı Grey Little Meadow. Burada Michel Sanchez ile ikisi 1,5 boyla Geçilmiş 4 numara 3'e geçilmiş açıkça söylemek gerekirse. 1,5 boyla. Yani arkasından gelmiş başka bir Laurel Hipodromu'nda olmuş bu olay. Bu yarış. O yüzden burada şimdi Park isteler, Philadelphia'da yani. 3 ve 4 dedik. 1 numaralı Starlock Adam Bowman'la. Bu da sürprizli arkadaşlar. Dikkat diyorum bu safkan. Bu iki tane safkan, yani şöyle söyleyeyim, şu Cole Fitzroy 3 ve 4 birbirlerine kapışmışlar açıkça söylemek gerekirse. Daha altı jokeyler varmış üzerinde ve farklı bir hipodrom. Şimdi bunlar Philadelphia'ya geliyorlar ama burada da tabii bu çöplükte de 1 numara var. Starlock, Adam Bowman'ın bindiği ve 2 numara Kevin Joyce. Kevin Joyce var, Ruben Silvera'nın bindiği. Bunları da biz tavsiye ediyoruz size. Bu şöyle oluyor. 3, 4, 1, 2 oluyor. Yani 1, 2, 3, 4 diye düşünün burayı. Ama dediğim gibi eğer güvenmek istiyorsanız burada ki ben kesinlikle güvenmiyorum bu safkana. Yani orada çok farklı bir Laurel Park'ta olmuş bu. Bir yarış. Burada farklı bir yarış. Bu iki safkanın dışına çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buraya bu şekilde geçtik. Evet arkadaşlar, altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimiz zaman Philadelphia'da 3. koşu bu 1600 kum. Evet, burada da 4 tane safkan var size önerebileceğimiz. Bu toplamda 23 bin liralık bir koşu ikramiyesi. İlk atımız 2 numaralı Anika Gold arkadaşlar. Burada tabii bunu gördüğümüz zaman çalışması var. Frank Pennington'da bir çalışma yapmış. 9 Şubat'ta 37.40'lık, 24 Aralık'ta da 1.44.80 1600 metre çalışmaları yapmış. Bu önemli bizim için. Ve bu safkanı rahatlıkla alternatif banko arayanlar bu safkanı yazabilirler. Çünkü çalışması da güzel. Ama bakıyorum 7 numaralı Ski Bunny Angel Rodriguez'le. Bu da ilginç bir durumu var bunun da, bu 7 numaranın da. Şimdi çalışma yapmış bu Anika Gold. İyi güzel de. Fakat bu Ski Bunny'nin de bir üst grupta durumu var, konumu var, yarışları var. Yani onun da çalışması yok. Yani sonuçta ne görüyoruz? 2 ve 7'nin bir çekişmesi olacak gibi gözüküyor ama arkada 2 tane daha safkan var arkadaşlar. Yani bugün bombayı patlatabilecek olan bir tanesi 9 numaralı Slinging Sammy B. Tamam. Bir de 3 numaralı Mia Bella Rosa. Kaldı ki bu da son koşusunda buradaki birçok atı geçmiş bir safkan ve formda. O zaman 4 tane safkan çıkıyor bu karşımıza. 2, 7, 9 ve 3.
Ama dediğim gibi forma güvenenler, yani çalışma var, bu usta jokey ile kazanır diyenler Anika Gold düşünebilirler alternatif banko. Yok, üst grupta Ski Bernie de var burada. Üst grubun atı bu. Biz diyoruz bunu gördüğümüz için nerelerde koştuğunu. O zaman 2 ve 7 yazın. Bunun yanına sürpriz de istiyorsanız eğer tavsiyemiz size ya da başka atları da yazmak istiyorsanız tabii ki yazabilirsiniz ama 9 ve 3'ü de ihmal etmeyelim. Sebeplerini de söyledik zaten arkadaşlar. Evet. 2, 7, 9, 3 geçtik burayı. Şimdi 4. koşuya geldik. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı. Gördüğünüz gibi bayağı böyle 12'şer, 10, 10'ar, 15'er atlar koşuyor. Zor bir yarış günü bugün Philadelphia'da. 1100 metre kum piste çıkacaklar bunlar. Burada iki tane safkan arasında biz seçim yapamadık. Yani ayrım yapamadık. Gerçekten. İki safkanı ayıramadık. Bunlardan ilki Jaffle arkadaşlar. Burada çıkmış zaten AGF oranında %41. 10 Şubat'ta 49.56'lık bir çalışma yapmış Jaffle. Anthony Salgado ile burada geliri var mı? Var tabi. Alternatif banko değil ama bize göre tabii ki siz bilirsiniz onu. 4 numara Come and Get It arkadaşlar. Abner Adorno ile. Bu da %15'lik bir dilim var şu anda görüyoruz. 10 Şubat'ta 37.91'lik bir çalışma yapmış. Kaldı ki böyle çok kıvamında bir safkan, böyle pat 2-3, 2-7, 2-6, şimdi 2 ya da 1 gelecek buraya. Yani biz bunları ayıramadık açıkça söylemek gerekirse, asla tek atacak bir durum yok Japon'un. Bu 3 ve 4 büyük tehdit unsuru. 4 3'e, 3 4'e. Bakalım iki tane safkan burada ne yapacaklar? Diğerlerini tabii ki herhangi bir baktık ya bayağı bir çalışmaları da genelde yok. Hani burada böyle bir ekürlerden bu 12 ve 1 belki zorlayabilir. Hani belki arkalarından yani o da. Başka da çok fazla böyle bu Juliet Müzik için zorladık kendimizi. Onun da çok büyük bir fonksiyonu yok. Çalışması da yok. O yüzden burayı biz 3 ve 4 olarak geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi 5. koşuya gelelim. 5. koşu altılı ganyanın da 4. ayağı oluyor. Günün bana göre en zor koşularından bir tanesi bu. 1100 metre kısa mesafe. Soğuk olduğu için zaten hep kısa mesafe tutmuşlar genelde. Evet arkadaşlar, burada tam 6 tane safkana yer verdik. İlk atımız 6 numaralı Jamin Jim Town, Ruben Silvera ile. İkinci atımız 10 numaralı Brio Man, Luis Ocasio. 28 Ocak'ta 37.06'lık çalışma yapan tek safkan bunu gördük biz. Daha sonraki, yani yarışlardan sonraki yarış arası diyeyim. 1 numaralı Bobcat. Burada Anthony Nunez'le aynı zamanda zannedersem arkadaşlar eğer 12 koşarsa tamam o yazın yani tamam, ama bir için biz burayı seçtik. Bir yani varsa daha uygun. 4 numaralı Fizik Enerji Dexter Hattock'la, 9 numaralı Hey Jabber Jav Yomar Torres'le 9 numaralı ve 8 numaralı Return of Giant, o da Frankie Pennington'ın arkadaşlar. Burada burayı 6, 10, 1, 4, 9 ve 8 şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. 6, 10, 1, 4, 9 ve 8 şeklinde geçiyoruz. Evet, şimdi altılı ganyanın 5. ayağına geldik. 6. koşuya. Burada da 10 tane safkan var. 1400 metre kum piste çıkacaklar. 17.000 dolar toplam ikramiyenin olduğu bir safkan. Bu arada arkadaşlar 5. koşunun 15.000 dolarlık toplam ikramiyesi var. Burada her atın yani böyle bir sürpriz yapma durumu var. Mesela burada %2'lik dilime giren bir tane Saratoga Wildcat var. Gerardo Milan'ın. O da iyi gelebilir arkadaşlar. Ama bizim atlarımız, biz verdiğimiz ön planda. Evet, 6. koşu burada satış koşusu 4 ve yukarı İngilizler dedik. 3 tane safkan da burada tavsiyemiz size. Kocaeli iptal oldu diye Philadelphia yerine girdi. Philadelphia Kocaeli'nin yerine girdi açıkçası. TJK koymadan yapamıyor. Evet, 5 numaralı AG's Revenge Michel Sanchez'le ilk atımız 5 Şubat'ta 50-68 bir çalışma yapmış. Fonksiyonsuz bir çalışma gibi gözükse de Vancouver orijinal arkadaşlar. Soğuk havaların atları bunlar. Kanada tarafından geliyor. 8 numaralı Christie's Copilot Dexter Hotdog'la, o da %11'e girmiş. Çok ilginç. 11 Şubat'ta da 50-44'lük bir çalışma yapmış. Ve son olarak da 10 numaralı Dude's Private Label arkadaşlar. Burada %6'lık dilime girmiş Frankie Pennington'la. O safkanın da geliri var. Burayı 5, 8 ve 10 geçiyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bizim burada 3 ile 1 ile bir alakamız yok. Dileyenler onları da yazabilir. Burayı biz 5, 8 ve 10 olarak geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi günün son koşusundayız. Evet, günün son koşusunda burada hemen uzatmadan tabii ki herkesin gözü 7 numarada. 7 numara burada ne yapar? Kazanır, kazanmaz, nedir ne değildir bilemeyiz onu. Arkadaşlar bizim burada bir tekimiz var. O tek de 3 numaralı Breeze Bio. Bilmiyorum, isteyen yatar, isteyen atmaz ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim. 7 numara Haziran'dan beri koşmuyor. Tamam, çok güzel. 10 Şubat'ta çalışma yapmış. 1-0-1-0-1, işte 27 Ocak'ta 1-0-1-38. Birçok çalışma yapmış yani Aralık'ta, Ocak'ta ama Haziran'dan beri koşmuyor. Bu bir gerçek yani. Biz böyle bir anda uyum sağlayacağını düşünmüyoruz. Ama belli de olmazsa atın kalitesine bağlı olabilir de. Ama biz burada Yine çalışma yapmış olan ve Aqueduct'tan gelen buraya, dün akşam var yani izlediğimiz Aqueduct'tan buraya gelen 4 Şubat'ta 50, 20 ve 12 Şubat'ta kısa bir sprintiyle, bakın Şubat ayında 2 tane 6 gün arayla çalışma yapan, 37-89'luk çalışma yapan Breeze Bayou usta jokeyi ve bu Philadelphia'nın en üst top jokeyinin bindiği Michel Sanchez'in bindiği bu safkanı biz günün bankosu olarak ilan ediyoruz arkadaşlar. Son ayak 7. koşu 3 numara Breeze Bayou Banko arkadaşlar. Evet, böylelikle Philadelphia'yı da sona getirdik. Bunları web sitesine işlediğimiz zaman tabii ki görebilirsiniz. Ne zaman işlenecek bilmiyorum ama ona göre hızlı bir video yaptık. Şimdilik görüşlerimiz bu kadar. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Diğer yarınki videolarda yayında olacak tabii. Onlarla da ilgili güzel çalışmalar var. Şimdilik her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Bugün bütün yarışlar için bol şans diliyorum.